Merhaba, ben Beyza Deniz. Biz bazen bir ilişki sadece sevmek için değil, ruhu uyandırmak içindir. 2025'in ilk aşk büyük karması aktif ve şimdi gökyüzü tarotla konuşuyor. Evet, sizlere tarot bakımlarıyla bütün burçları bugün senin için 12 burcun aşk kaderini ve karmasını tarot kartlarıyla okuyacağım. Sevgili dostlar, hangi kart seni bekliyor? Kalbini aç, aldım kabul et de. Çünkü bu video sadece burcunu değil, ruhunu da etkileyecek. Evet, Koç burcu için seçtiğim kart, yani Koç burcu için seçtiğim kart Aşıklar kartı efendim. Bu bir seçim anı. Kalbinle ruhunun yönü farklıysa, yani bir kararsızlık. Bu ilişki sana gerçek yüzünü de gösterebilir. Aşk var ama kararsızlık da var. Yani gerçek aşk artık Koç için Venüs Retrosu bitti. Koç için şu an gerçek bir aşk, evlilik, ilişki, iş ortaklıkları, saadet, aşkta mutluluk, seçimler gibi olduğu gibi kararsızlık amacını da gösterir. O yüzden koçlar güzel bir aşka, evliliğe, ilişkiye, ortaklığa başladığınız gibi kararsız da kalabilirsiniz. Yani bir aşkınız vardır, ilişkiniz vardır. Bu ilişkinin gidişatı hakkında da kararsız kalabilirsiniz sevgili koçlar. Evet, gerçek aşkı seçmek için önce kendini seçip tanıman gerek. Yani senin için rehberlik konusu gerçek aşkı seçmek için önce kendini seç. Artı aşıklar kartı böyle iki yöne ayrılmayı da gösterir. Yani devam mı edeceğim yoksa bitireceğim mi? Bu konuda karar senin. Evet. Boğa beşli tılsım, hemen Boğa burcuna bakalım. Tılsım beşli kartı seçtik Boğa burcuna. Şimdi bu kart, tılsım beşlisi kartı yoksunluk hissi. Yani bir şeylerin böyle endişelerin, zorlukların, yoksullukların mücadele etmeni, maddi konularda fakirlik gibi aksilikler ve sağlık sorunları seni bekliyor olabilir Boğa beşli tılsımla. Boğa burcu için Boğa beşli tılsım biraz yoksunluk demek. Ve sevdiğin kişinin yanında olsan da kalbini boş hissediyor olabilirsin. Sevdiğin kişinin yanında olsan bile kalbini boş hissedebilirsin. Sevdiğini anlamayabilirsin ya da sevgin konusunda acabaların, şüphelerin olabilir. Bu ilişkide gerçekten değer görüyor musun? Yok, değer görüyor musun? Yoksa sadece alışkanlık mı? Bunun mottosu bu. Bu ilişkide gerçekten değer görüyor muyum? Yoksa alışkanlık mıyım gibi bir soru sormanız gerekiyor aşk hayatınızda. Yani görseli ise bu ilişkinin görseli ise soğukta yürüyen çift ve uzak kalan biri. Yani bak, soğukta yürüyorlar ve uzak kalan biri.
İkizler, 8'li değnek. Hemen bakalım kartımıza. Gösterelim. Buyur. Aşk hızlı geliyor ikizlere. Aşk hızlı belki bir mesaj, ani karşılaşma, bir açıklama şeklinde olacak. Aşk size hızlı gelecek. Hızlanma, haber, seyahat, eylem, varış, acele etmek ve yoğun zamanlar geçireceksin. Sosyal açıdan da yoğun zamanlar geçireceksin. Yoğun zamanların var. Kalbin hazırsa gökyüzü seni bekliyor. Seni hızla dönüştürecek. İletişime açık ol. İkizler Burcu. Kalbin seni hızla dönüştürecek ve gerçek sevgiye, iletişime açık ol. Aşk geliyor ikizlere. Aniden telefon gelebilir. Aniden haberler alabilirsin. Yengeç, altılı kupa. Buyur. Geçmişten biri geri dönebilir yengeçim. Yengeç burcum. Ya da sen duygusal olarak geçmişte de kalmış olabilirsin. Bu kartın anlamı nedir? Mutlu anlar, nostalji, duygusal zamanlar, masumiyet, geçmişteki yıllar, hoşgörü, masumiyet, nostaljik anılar kartı olduğu için sen geçmişten biri geri dönebilir ya da sen duygusal olarak geçmişi özleyebilirsin. Geçmişte yaşadığın bir aşkı özleyebilirsin. Karma tekrar ediyorsa mesajı hala çözemedin demektir. Şimdi o mesajı bul demektir sana. Bu kartın karması o mesajı bul. Eğer mesaj gelmediyse ya da tekrar ediyorsa, çözemediyse o mesajı bul diyor sana. Aslan, İmparator. Hemen bakalım kartımıza. İmparator kartımız. Buyur. İlişki kontrol altında tutma isteğin baskın. Ama aşk güç savaşına dönüşmemeli. Bu imparatorda aşk düzeni koruma. Düzenini koruma olduğu için düzeni koruma isteğinden dolayı aşk da ilişkinin böyle önünde lider. Gene liderlik kartı. Lider olduğu için böyle baskılar yapabilir. Bu baskılar da aşkı sıkıntıya sokabilir Aslan Burcu. O yüzden ilişkinde baskı altında tutma isteğin baskın. Aşk güç savaşına dönüştürme. Gerçek liderlik kalpten gelir. Bu ilişkide güç değil denge aramalısın sevgili Aslan. Başak, başrahibe yani Azize kartımız. Her şey göründüğü gibi değil. Bu ilişkide bilinmeyen sırlar ya da bastırılan duygular olabilir diyor. Yani her şeyin arasında bir gizli bilgi. Gizem kartıdır bu. Gizli bilgi var. Farkındalık ve duygusal istikrar. Kendine güvenirsen diyor, bu iç sesini dinle. Cevap dışarıda değil. İç dünyanda, kalbinde farkındalığa varacaksın diyor. İlişkinde de farkındalığa varman için olan gereken bir kart bu. Gizli bir bilgiler açığa çıkabilir. Yani eğer sevgilin varsa gizli bir huyu, gizli bir bilgisi çıkabilir, ortaya çıkabilir. Her şey göründüğü gibi değildir. Bir şey altında, hani öküz altında buzağı arama gibi bir durum kartı bu. Terazi, adalet kartı. Buyurun.
İlişkide adalet terazisi sallanıyor. Emeğin sevgiyle eşit mi? Emeğin var mı? Sevgi var mı? Eşit mi bunlar? Yani emek veriyor musun sevgiye? Sevgiye emek verdiğin kadar değer görüyor musun sevgili terazi? Bunları düşüneceğin zamanlar. Karmanın terazisi iş başında. Denge sağlamanızı evren kendi dengesini sağlar. Yani sen dengeyi sağlayamadığında karma senin evrende kendi dengeni istediğin şekilde bulmanı sağlıyor sevgili teraziler. Dengeli bir aşk bulacaksın ama emeğini verip vermediğini de sorgulu. Emek, hakikaten ben bu ilişkiye emek veriyor muyum? Değer veriyor muyum diye bu ilişkiyi de sorgulama zamanın gelmiş senin. Akrep, ölüm kartı. Büyük bir dönüşüm kapıda. Yenilenme. Ya bu ilişki tamamen bitecek ya da yepyeni bir form alacak. Yani ya devam edeceksin ya da bitireceksin. Akrep burcu karar vereceksin. Bir bağları kopartma. İlişkinizde bağları kopartma durumu, birbirinizden ayrılma durumu. Eskiye tutunmak seni büyütmez, yenilere bak demektir. Mottosu da eskiye tutunmak seni büyütmez, bırak yeniden doğsun. Bırak ki yeni doğabilsin. Yeniden doğum kartıdır bu. Tekrardan doğma kartıdır. Ölüyorsun ve diriliyorsun sevgili akrep. Yaylar. Ne kadar burçlarla kartlar birbirine uyudu değil mi? Sevgili canlar, sevgili dostlar bakın yay, deli, joker. Yeni bir ilişkiye atılmak üzeresin. Yeni başlangıçta. Ama yeni bir başlangıç istiyor kalbin. Yeni bir başlangıç istiyor. Ya da var olan ilişkinde yeni bir başlangıçlar. Risk alacaksın ama. Risk alman gereken bir macera gibi. Böyle risk al. Geçmiş derslerini unutma ama aklında ruhunda bir olsun. Yani kalbin ve ruhun bir olsun. Ve geçmişten ders alıyorsun, riskler alıyorsun. Maceralı bir şekilde yeni bir ilişkiye başlıyorsun Yay burcu. Venüs Retrosu da bitti. Yay burçları hadi bakalım. Ve masumluk var. Bakın macera, özgürlük ve masumluk var yaylarda. Oğlak, dörtlü kılıç. İşte bu Oğlak burcu kalbini biraz dinlenmeye ihtiyacı var. Geri çekilmeye, aşırı düşünmek seni depresyona sokabilir. Yani ilişkinle ilgili aşırı düşünceler, duygular seni depresyona sokabilir. Geriye çekilme ihtiyacı düşüneceksin. İnzivaya çekileceksin. Yalnızlık gibi bir şey yapacaksın. Derin düşünceler seni susturabilir, duygularını susturabilir. Aşırı düşünürsen duygularını susturabilirsin. Bu da sana ilişki konusunda sessiz kalmana sebep olur. Sessizlik de cevap var. Acele et, iç sesin zaten konuşuyor sevgili Oğlak. Evet, Oğlak burçları böyle dinlenmeye ihtiyacı var. Kalbini dinlendirmen gerek. Yorgunsun, çok çalışıyorsun. Oğlak burçları çok çalışıyor. Kova, yıldız.
Yeniden doğuyor umudun. Bak umut, barış, fırsatlar, iyileşme seninle. Kova burcu. Yıpranmış bir ilişkin varsa şifalanacaksın. Tekrardan oturacaksın. Böyle bir çözüm bulacaksın. Beklenmedik bir bağlar seni bulur ve tekrardan bağ kuracaksın. Yenileceksin. Hayallerin iyileşeceksin. Maneviyatını da güçlendireceksin. Gençleşme ve pozitiflik var. Kova burcu. Yıldız gibi parlıyorsun Kova burcu. Kalbin ışığı sönmedi. Sadece yeniden parlamaya hazırlanıyor. Yıldız gibi parlıyorsun. Ve balık. Balık burcu. Gene bir hayal ile gerçek arasında sıkışmışsın. Bak karışıklık içindesin. Seçimler yapacaksın. Bu aşk gerçekten var mı yoksa ben mi hayal ettim düşüneceksin. Yani bu bir ilişkin var mı ya da ben bu ilişkiyi hayalimde mi kuruyorum, yaşıyorum? Bunları düşüneceksin ve yeni ilişkiler başlayacak. Evet, kalbini bulandıran hayalleri bırakacaksın. Gerçek aşkı yaşayacaksın. Gözlemler yapacaksın. Fırsatlar ve ruhsal kararlarını aldığın zaman, yani sezgilerini dinlediğin zaman senin karşına fırsatlar çıkacak sevgili balık. Evet sevgili dostlar, kalbinin sesi sana yol gösteriyorsa bu video senin içindi. Yani bu burçları tarot kartlarıyla yorumladım. Bunlar kendi seçtiğim, açtığım tarot kartlarıydı. Eğer bu mesajlar sana dokunuyorsa yorumlarda burcunu ve kartını yaz. Aldım kabul etti sevgili dostlar. Abone olmayı unutma. Çünkü sıradaki video ruhsal aşkın kapısını açacağız. Aşkın kapılarını ruhsal şekillerde, boyutlarda açıp size her hafta tarot açılımlarıyla aşkınızı ve burcunuzu yorumlayacağım sevgili dostlar. Ben Beyza Deniz. Kalbine rehber olsun, ışık olsun. Aldın kabul et inşallah. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum.